Aliyev ve Vance görüşmesinden ne çıktı? Amerika Birleşik Devletleri'nin Azerbaycan'a üst düzey bir ziyaret gerçekleştiğini söylemiştik. Söylemiştik. E, Vance'i Bakü'de ağırladı malumunuz. İki ülke arasındaki stratejik ortaklık anlaşması imzalandı. Bakalım neler söylendi, bir dinleyelim. Sonra zaten uzun uzun konuşacağız.
Today, relations between the United States and Azerbaijan are entering an absolutely new phase in the
Bugün Amerika Birleşik Devletleri ve Azerbaycan arasındaki ilişkiler tamamen yeni bir aşamaya giriyor.
And I think what will be a stronger and even better relationship under President Trump's leadership and under President Aliyev's leadership here in Azerbaijan.
Trump ve Aliyev'in liderliğinde çok daha güçlü ve iyi bir ilişkimiz olacağına inanıyorum.
There, there's a lot.
Amerika Birleşik Devletleri'nden Azerbaycan'a üst düzey ziyaret gerçekleşti. İki ülke arasındaki ilişkilerde yeni ve önemli bir siyasi jeopolitik aşamanın başlangıcı olan kararlara imza atıldı. A B D Başkan Yardımcısı J D Vance, Bakü'de resmi törenle karşılandı. Önce iki ülkenin milli marşları çalındı. Ardından Aliyev ve Vance heyetleri tek tek selamladı ve görüşmeye geçildi. Aliyev'le Vance heyetlerle de masaya oturdu. Kritik temasların ardından imza törenine geçildi. Amerika Birleşik Devletleri ve Azerbaycan arasında stratejik ortaklık anlaşmasına imza atıldı. İmza töreninin ardından konuşan Aliyev, dünyanın en güçlü devletiyle stratejik ortaklık kurmak bizim için büyük bir onur dedi. Ağustos ayında A B D Başkanı Donald Trump'ın ev sahipliğinde Beyaz Saray'da gerçekleşen tarihi zirvede Azerbaycan'la Ermenistan'ın barış anlaşmasını parafladığını hatırlattı.
Last August, Armenia and Azerbaijan in White House, President, President Trump initialed and also we signed joint declaration uh, on President Trump signed also as a witness.
Geçtiğimiz Ağustos ayında Başkan Trump, Beyaz Saray'da yaptığı muhteşem bir konuşmayla bu anlaşmayı başlattı. Bunun sonucunda şimdi barış içinde yaşıyoruz. Barış içinde yaşamayı öğreniyoruz ve bu büyük fırsat için A B D hükümetine minnettarız.
Vance'in ziyaretini tarihi olarak niteleyen Aliyev, Azerbaycan-A B D ilişkilerinde yeni bir aşamaya girildiğini vurguladı.
In the charter which we signed with uh,
Değerli konuğumuzla imzaladığımız belge işbirliğimizin çeşitli yönlerini içeriyor. Güvenlik alanındaki işbirliğimizi sürdüreceğiz. Terörle mücadele operasyonlarında işbirliği yapacağız. Enerji tehditleriyle ilgili konularda da işbirliği yapacağız. Aynı zamanda savunma teçhizatı satışı da dahil olmak üzere işbirliğimizin bir sonraki aşamasını açıyoruz. Bugün Amerika Birleşik Devletleri ve Azerbaycan arasındaki ilişkiler tamamen yeni bir aşamaya giriyor.
Aliyev-Vance görüşmesinin gündemindeki en kritik başlıklardan biri de Türk dünyası için stratejik öneme sahip olan Zengezur Koridoru'ydu. Aliyev, Trump Uluslararası Barış ve Refah Rotası olarak da adlandırılan koridorun bölgede kapı aralayacağı fırsatlara bir kez daha vurgu yaptı.
Is Of Trump Route for
Trump Uluslararası Barış ve Refah Rotası projesiyle olan bağlantılarımız sayesinde bölgedeki barışa, kalkınmaya ve işbirliğine bir kez daha katkıda bulunacağız.
will not only connect two parts parts of Azerbaijan, but also will be a very reliable, safe, and uh, large-scale transportation corridor, which will connect Asia with Europe,
Trump-Vance yönetiminin bölgemizdeki en önemli sonuçlarından ve çabalarından biri bu projedir. Trump güzergahı sadece Azerbaycan'ın iki bölümünü birbirine bağlamakla kalmayacak, aynı zamanda çok güvenilir ve emniyetli bir şekilde önemli bir ulaşım koridoru haline gelecek.
Azerbaijan, Armenia, and other neighbors, thus strengthening what has been achieved along the peace track.
Azerbaycan, Ermenistan ve diğer komşu ülkelerin de katılımıyla Asya'yı Avrupa'ya bağlayacak.
Today, relations between the United States and Azerbaijan.
Azerbaycan'ı ziyaret etmekten onur duyuyorum diyen A B D Başkan Yardımcısı da Aliyev'den övgü dolu sözlerle bahsetti.
I think that President Aliyev deserves a great amount of credit, of course, just in Armenia earlier today.
Aliyev ve Trump sürekli olarak barışa katkıda bulunuyor. Barışın tesis edilmiş olması çok kıymetli.
And without the leadership of the Prime Minister of Armenia and the President of Azerbaijan, we would not have gotten that peace done.
Bu Aliyev'in katkılarıyla sağlandı. Azerbaycan'ın bu konudaki yaklaşımı bölgeye refah getirecek.
And